Merhaba Soru Kankası izleyenleri, Soru Kankası'ndan ben Ali Can. Yine yeni yeniden hepinize sevgiler ve saygılar dostlar. Arkadaşlar şu anda saat tam gece on ikiyi çeyrek geçiyor ve ben böyle bir tam uyumak üzereyken ya dedim uyuma Ali Can, çocuklar için bir tane daha video çek dedim ve hemen geldim sizler için video çekiyorum. Böyle hafif tabii melankolim, vallahi bile koltukta sızmışım. Hemen kalktım dedim çocuklarım için bir tane daha video yapmalıyım dedim ve geldim sizler için bir video daha çekeceğim sevgili dostlar. Peki bu videoda ne yapacağım dostlar? Sizler için Hız Yayınları'nın sekizinci sınıf matematik soru bankasının kaldığımız yerinden devam edeceğiz sevgili dostlar. Test yüz sekizde kalmıştık dostlarım. Test yüz sekizin birinci sorusuyla tabii ki devam edeceğiz. Videoya başlamadan önce videoyu like atmayı, abone getirmeyi, kendiniz de abone olmayı, videoyu da bir zahmet sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Alican Hoca'yı coşturun, takipte kalmayı da unutmayın. Yani takip edip sonradan çıkmayın, bir şeyler oluyor. Lütfen beni destekleyerek gayet güzel yerlere götürün sevgili dostlar. Size inancım tam, biz bir aileyiz ve kazanacağız. Evet dostlar. Şimdi bir nolu sorunun çözümüyle hemen soru çözümüne başlıyoruz. Sevgili dostlar, şurada hipotenüs teoreminin açılımını vermiş bize. Bunlara biliyorsunuz ben tepedeki bilgileri böyle çok fazla okuma taraftarı ve şeyi değilim, meraklısı değilim. Dolayısıyla burayla benim pek de bir işim yok dostlarım. Ben şimdi şuraya bakacağım sevgili dostlar. Bakalım ne diyor soru. Yukarıdaki şekilde duvara yaslanan iki yüz elli santimetre yani iki buçuk metre uzunluğundaki merdivenin yere değdiği noktanın duvara olan uzaklığı iki yüzdür. Hocam burası dik gelecek. Hayal ediyoruz. Yani merdiveni şöyle dayadığımı düşün. Şöyle bir zemine. Burada bir diklik yaratacaktır sevgili dostum. İşte o diklik bu diklik. Hocam iki yüz, merdivenin boyu da iki yüz elli. Yani şöyle diyebiliriz diye düşünüyorum. Merdiveni dayamışız dostlar. Çocuk burada duruyor. Çocuğu çizelim şöyle. Merdiveni dayamışız. Merdivenin boyu iki yüz elliymiş. Buranın boyu iki yüzmüş. Aa! üç, dört, beşin beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. E hani üçün beş katı? İşte sana üçün beş katı olan yüz elli buraya geldi. Devam ediyorum. Bu merdivenin en üst basamağına basan Ali bulunduğu basamaktan en fazla yüz on santimetre yüksekliğe erişebilmektedir. yüz ellinin üstüne bir de yüz on erişiyormuş. Ali'nin elinin ulaştığı son noktaya bakacağız sevgili dostlar. Topladık. iki yüz altmış santime kadar ulaşabiliyor bizim bu dostumuz. Buna göre Ali'nin üç yüz elli santim yükseklik topu alabilmesi için merdiveni duvara en az kaç santimetre yaklaştırmalıdır? Birinci hesabımızı yaptık. Aradaki farkı hesaplamadan önce şöyle bir hesap önereceğim size sevgili dostlar. Ee, mesafe üç buçuk metre. Ali'nin boyu olan yüz on santim miydi? yüz on santimi biz bu düşelim sevgili dostlar. Daha doğrusu Ali'nin ulaşabildiği yükseklik işte bir on, yani Ali'nin boyu bir ondan da kısa. Kaç santimsin be mübarek? üç yüz elliden şu ben yüz on santimi bir çıkarayım sevgili dostlar. Kaça ihtiyacım olduğunu göreyim. iki yüz kırka ihtiyacım var. yüz elli olan yerin iki yüz kırk olması gerekiyor. Hocam şimdi şurada bir üçgen daha tasarlayalım. Onu da şuraya tasarlayacağım. Şuradaki pisliği bir kaldıralım. Evet, gayet güzel oldu. Hocam bana ne lazım? Merdivenin boyu değişmeyecek, iki yüz elli. Buranın bana iki yüz kırk olması gerekiyor. Aa, hını yirmi dört yirmi beş, hını yirmi dört yirmi beş, yedi yirmi dört yirmi beş. Ve tabii ki de yanında bir tane sıfır var.
Buranın yetmiş santim olması gerekiyor sevgili dostlar. E, iki yüz santimde yetmiş olması için yüz otuz santim daha yaklaşmalı ki aradaki farkı eritsin ve istediği yüksekliğe ulaşsın sevgili dostlarım. Hiç uzatmayacağım lafı ve hemen iki nolu soruya geçeceğim. Şekildeki A B C üçgeninde A F, B E ve C D doğru parçaları O noktasında kesişmektedir. Oo, bravo. Pekala hocam. İki tane yükseklik bu noktadan geçiyorsa üçüncü geçen şeyin adı da yüksekliktir. doksan, yetmiş, burası da yirmidir. Elde şimdilik bu kadar bilgi var. Bakalım neler olacak. Pekala. C D diktir A B demiş. Tamam. B E diktir A C demiş. Zaten şekilde vermiş. Foç yirmi derece olduğuna göre D C B'yi sormuş. E arkadaşlar ben yirmiyi zaten bulalı aylar yıllar olmuştu. Cevap Ceyhan diyoruz. Kontrolümüzü ettik. Hemen yandaki duran böyle bebek gibi taptaze direnen üç nolu soruyu da parçalamaya gidiyoruz. Hadi geçelim. Yukarıdaki modelde postane, market ve okulun konumları bir dik üçgenin köşeleri olup birbirine olan uzaklıkları metre cinsinden tam sayıdır. Pekala. Postanenin okula uzaklığının, yani şurasından bahsediyor. Marketin okula uzaklığının oranı beş üç. Marketle okula mıydı? Marketin okula beş K üç K diyebiliriz. A, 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 A. Buraya ne gelecek? Tabii ki üç, dört, beşten dolayı dört K gelecek. Olduğuna göre postanenin markete uzaklığı hangisi olabilir? dört K hangisi olabilir demiş sevgili arkadaşlar. dörde bölünen sayı Bolu'dur. Hemen kontrol ettim. Güzel bir soruydu. Kolay bir soruydu. Hemen dört nolu soruya gitmek üzere geçişi sağlıyorum. Evet arkadaşlar, tam dört nolu soruya kadar bebekler gibi taze taze yavaş yavaş çok güzel şekilde geldik. Kibar kibar çözmeye devam ediyoruz. İnşallah böyle sinirlenmeyiz. Bakalım neler olacak. Evet sevgili dostlar, diyor ki bir sitede yer alan üç farklı binanın atık su kanalları yukarıdaki gibi projelendirilmiştir. Çevresi yüz yirmi metre olan hocam A, B, C dersek A artı B artı C eşittir yüz yirmiye sevgili dostlar. Elde var bir, bunu vermiş bize. Pekala. Olan üçgensel bölgenin köşelerinde yer alan binaların atık su kanalları bu üçgensel bölgenin içinde kalan bir toplama merkezine doğrusal bir şekilde bağlıdır. Peki. Buna göre binalardan atık su toplama merkezine döşenen kanalların, yani şu beyaz çizgileri diye düşünüyorum, toplam uzunluğunun metre cinsinden alacağı en küçük tam sayı değeri. Hocam X, Y, Z diyelim. Neyi biliyoruz? X artı Z büyüktür B. Burada ne var? Y artı Z, hemen koyuyorum, büyüktür C. Burada ne var? X artı Y büyüktür A. Yani şu ikisinin toplamı bunu. Çünkü niye? Burada bir üçgen var. Her üçgenin içinde iki kenarın toplamı diğerinden büyüktür kuralını uyguluyorum. Hocam bunların hepsini böyle taraf tarafa bir toplayayım. Yani herkesi aynı arada bir gruplayayım. iki x, iki y, iki z var. Yani iki parantezinde x artı y artı z var. Büyük olacak A artı B artı C'den. Allah Allah. E, A artı B artı C yüz yirmi. Hemen şu işlemi şurada devam ettiriyorum dostlar. iki tane x artı y artı z büyüktür yüz yirmiden. Her yeri ikiye böl dostum. Aha da böldüm ikiye. X artı Y artı Z büyüktür altmış. Allah Allah, altmıştan büyük en küçük sayı altmış bir olacak. Kontrolümü sağladım ve derhal aşağıda böyle bana oradan ufacık ufacık göz kırpan beş nolu soruya geçiyorum dostlarım. Evet sevgili dostlar, beşinci soruya kadar geldik. Bakalım ne diyor? yüz metrekare alanlı kare şeklindeki bir toplantı salonunun tabanına bir metre genişliğinde dikdörtgen şeklinde bir halı serilecektir. Halının uzunluğunun metre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Hocam odamız kare şeklinde. Şöyle büyük bir kare çiziyorum. Bu karenin içinde dostlar şöyle halıyı çapraz serersek olabilecek en uzun şekline ulaştırmış oluruz ve burası da birmiş. Hocam şimdi buradan buraya çektiğim zaman kare ya, karenin de bir kenarı on. Niye on hocam? Alanı yüz olan karenin bir kenarı kök yüz yani ondur. Yani maviyle çizdiğim köşegen on kök ikidir sevgili dostlar. Pekala. Şuradaki üçgene şöyle bir göz atalım. Bana buraları lazım çünkü sevgili dostlar. Aa, bu neydi dostlarım? Şuydu. Şu üçgeni dışarı bir çizdim. Size ben videolarımın birinde ne anlatmıştım? Muhteşem üçlü diye bir şey anlatmıştım. Geçmiş videolara dönüp bakabilirsiniz. E karede kırk beş kırk beş gidiyor ya sevgili dostlar. Bak şu küçük üçgen de kırk beş kırk beş gidecek. Dik gelecektir. Dolayısıyla burayı bir bölü iki, bir bölü iki ve bir bölü iki şeklinde ayıracaktır. Bunun detaylarına gerek yok. Bunun adı muhteşem üçlü. doksan dereceden çıkan doğru parçası hipotenüsü ikiye bölüyorsa çıkan uzunluk bu üç parça birbirine eşittir. Buna da muhteşem üçlü deriz. E, çıktığı yerin uzunluğu bir olduğu için birin yarısı bir bölü iki dedim. Hocam şurası bir bölü iki, e şurası da bir bölü iki. İkisini topladık bir. Şunun uzunluğu on kök iki eksi bir. on kök iki eksi bir. Bunun uzunluğu bundan kısa olmak zorunda. Hocam on kök iki kök iki yüz demektir. Kök iki yüz yaklaşık olarak on dört virgül bıdı bıdı bıdı. Yani on dört virgül bıdı bıdıdan bir çıkarırsam ne kalır? on üç virgül bıdı bıdı. Yani bunun alabileceği maksimum değer on üç virgül beş, on üç virgül üç o bıdı bıdı dediğim orası oluyor. Yani tam sayı olarak en fazla on üç alabilir. on üçü geçemez. Kontrolümüzü yaptım ve hemen yanda duran, bize sırıtan, güzel gözleriyle bakan yedi nolu soruya geçtim. Şekildeki A B C üçgeninde A B eşittir A C'nin iki katı. Burası iki katıymış, burası bir katıymış. B C on iki santimetre olduğuna göre A C uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği. Hocam bununla bunu topla üç K. üç K büyük olacak on ikiden. Bundan bunu çıkart K. on iki de K'dan büyük olacak. Bence buraya kadar bir sıkıntı yok. Her yeri üçe böl dostum. K büyüktür dört büyüktür K bölü üç. Pekala.
Diyor ki A C uzunluğu yani K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. Hocam dörtten büyük olacak. üçe bölününce de dörtten küçük kalacak. E sanırım beş olacaktır sevgili dostlar. Hemen işaretimizi koyduk. Kontrolümüzü sağladık ve Altınoğlu soruyu çözmek üzere yolculuğa çıktık. Bir A B C üçgeninde hemen o bir A B C üçgenini şöyle biraz kalemle çizdiğim için biraz şekiller bozuk oluyor ama gayet anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum sizler için. A B eşit A C. Şu ikisi birbirine eşit yani ikizkenar üçgen ve A B eşit değil B C. Yani eşkenar üçgen değil diyor. Pekala diyoruz biz de. Bu üçgenin çevresi yirmi dört. Buraya K, buraya K dedik. Buraya da ne diyelim? X diyelim. iki K artı X eşittir yirmi dört santim ve kenar uzunlukları doğal sayı olduğuna göre kaç farklı A B C üçgeni çizilebilir? Yani diyor ki dostum, e, şuraya bir dikkat et. Önce şu bağlantıyı bir kuralım. K'dan K çıktı sıfır, yani X sıfırdan büyük, iki K'dan küçük. X küçüktür iki K'dan büyüktür sıfırdan. Birinci verimiz elimizde dursun sevgili dostlarım. Ve bunların toplamı da yirmi dört yapacak. Pekala bunu nasıl yapacağız? X ile iki K'yı çeşitli çeşitli toplayarak. Peki nasıl olacak? Mesela K yerine bir yazsam iki yapar. X yirmi iki yapar. iki iki yirmi iki olmaz. Çünkü niye? X iki K'dan küçük gelmek zorunda. Pekala. Mesela K'ya beş yazdım. beş kere iki on. X on dört olur. Hala olmadı. Yani şunu on iki on iki bölsek gene olmayacak. on ikiden büyük çift bir sayı olacağı için bunun on dört olması gerek. Burası on dört ile başlar. Hocam burası on dört ise X'e ne kalır? on kalır. Koşulu sağladı mı? Sağladı. on altı olursa sekiz kalır. Sağladı mı? Sağladı. on altı olması için yalnız iki K'nın her bir kenarın sekiz sekiz olması lazım. Bu üçgeni alamıyoruz. Çünkü şurada bir özellik vermişti. Bu özelliği yabana atmayacağız sevgili dostlarım. E buraya altı, buraya on sekiz diyebiliriz. Toplamları yirmi dört yapacak ya, o şekilde gidiyorum. E dokuz, dokuz, altı olur bu şekilde. Tabii kenar uzunluklarını da yazalım burada, ezberden konuşmayalım. Şuraya dokuz, dokuz şeklinde gelsin ki on sekiz olsun. Şunu da yedi, yedi şeklinde yazalım. Kafalar karışmasın. Çünkü üçgen olmanın diğer kurallarını bozmaması da gerekiyor. yedi, yedi, on dört bunu geçecek, geçiyor zaten. ondan yedi çıktı üç falan filan, bu özelliklere de bakacağız tabii ki dostlar. Hocam burası dört olur. Burası dört olursa yirmi için on, on olur. on dört, ondan dört çıktı altı sağladı. Hocam burası iki olursa e, bunun iki olması yirmi ikiden on bir on bir yapacaktır sevgili dostlar. on birden on bir çıktı kurtardı. on birden iki çıktı dokuz kurtardı. E, dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört tane farklı kombinasyon benim aradığım cevabı bana verdi sevgili dostlar ve hemen diğer teste geçiyorum. Evet sevgili dostlar, test yüz dokuza kadar bomba gibi geldik, zımba gibi geldik, delilercesine geldik. <laughs> E, geldik işte, uzatma, tamamdır, uzatmıyorum. Hocam efendim uzatma, tamam hocam.
Test yüz dokuzun birinci sorusu. Yukarıdaki K L M üçgeninin K köşesi ok yönünde doğrusal bir şekilde hareket ettiriliyor. Sola doğru kaydırıp bak Cemilem. Buna göre bu hareket sırasında meydana gelebilecek değişimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Diyor ki A şıkkı arkadaşlar, K L kenarı yani şu kenara ait yüksekliğin uzunluğu önce artar. E, yükseklik şu anda aşağı yukarı böyle. E, ben bu K'yı buraya çektiğim zaman şöyle bir üçgen olacak. E, dikkat edersen gelecekte buraya böyle. Uzunluk artacak. Sonra azalıyor mu bir bakalım. Tabii ki de azalarak devam edecek dostlar. Bu arkadaşın şeylerini siliyorum. Nedir o? E, çizgilerini siliyorum. A şıkkı doğru bir şık sevgili dostlar. L M yani tabana ait yüksekliğin uzunluğu değişmez. Bu K'yı istediğin yere koy bu doğrultuda. Yükseklik hep şöyle olacağı için bak şu bir yükseklik, K'yı buraya getir, yükseklik bu, K'yı buraya getir, yükseklik bu. Hiçbir şekilde yükseklik değişmeyecek. Bu da doğru bir bilgi dostlar. B'ye de bay bay dedik, gönderdik. Pekala, sırada kimi göndereceğiz? K M. Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimden. K M kenarına ait kenar ortayın. Hocam K M kenarına ait kenar ortayı bir bulalım. Şöyle bir şey çekelim. Önce bir orta nokta tespiti yapalım. iki, iki. Tam orta nokta şurası. Çünkü niye hocam? Şu ikiye denk gelen yeri bulmuş oldum. Bu pratik bir metot öğretmiştim. Videoları düzenli izleyenler bilir. Hocam K'yı mesela şuraya alalım. K'yı buraya aldıktan sonra bakalım nasıl değişiyormuş sevgili dostlar. Orta noktamız iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, beş orta nokta olacak. Orta nokta şuraya gelecek. Diğer yazdığımız gereksiz şeyleri bir silelim şöyle sevgili dostlar. Buraya gelecek. Kenar ortayın uzunluğu arttı mı azaldı mı? Burada bu kadar. E burada bu kadar. Kenar uzunluğun, kenar <laughs> konuşamadım. Kenar ortayın uzunluğu tabii ki de artar mı? Hayır, azalır sevgili arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bunu ispatladık. Cevabın C olduğunu düşündük. İşaretimizi koyduk. Hemen iki nolu soruya geçtik. Cem'in altı metre uzunluğundaki tahtasının A ve B köşelerine olan uzaklığı sırasıyla x metre ve y metredir. X metre, y metre. Tahtanın A ve B köşeleri ile Cem'in bulunduğu noktayı birleştiren, şundan bahsediyor, doğru parçaları arasında kalan açı, şurası yani altmış derece olduğuna göre x ve y değerleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Evet sevgili dostlar, şimdi altmış derece vermiş. Eğer diyorum ki bunlar altmış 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 eşkenar üçgen olsa bunların hepsi altı olacak değil mi dostlar? Evet. Peki dikkat et buraya. Eşkenar değil de ben şu noktayı biraz şöyle kaydırayım. Yani burası altmıştan büyük, yetmiş olsun mesela. Şurayı elliye düşürmüş olduk otomatikman. Yani hafif kaydırdığımı hayal edin şöyle. E, dolayısıyla bunlar altı değil. Sallıyorum. Sallıyorum şu an tamamıyla.
yetmişin karşısı en büyük olduğu için altmışın karşısı altıdan mesela yedi olabilir. Bu da beş olabilir. Hocam dikkat et. İkisi de aynı anda altıdan küçük olamaz. İyimser ihtimalle bir durumda eşit olabilir eşkenar olduğu durumda. Ama hiçbir koşulda buna eşit olamaz. Çünkü ben bu noktayı buraya da kaydırsam bu sefer burası yedi, burası beş ya da sekiz, dört gibi değişeceği için her türlü kenarlardan biri muhakkak ya altıya eşit ya da altıdan büyük olmak zorunda. Bu şıkkı kesinlikle sağlayamayız. Kontrolü sağlarız ama <laughs> cevap Denizli gelir. Hemen yanda duran üç nolu soruya geçeriz. Yukarıda A B C çeşitkenar üçgenine uygulanan katlama işlemlerinin adımları verilmiştir. Hocam bu birinci adımda tık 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 şöyle bir ikizkenar üçgen yaratıp dik, yani kenar orta dikmeyi bulmuş olursunuz. Pekala. Buna göre üçüncü adımda elde edilen katlama çizgisi aşağıdakilerden hangisini gösterir? Üçüncü adımda ne yaptığımızı anlamamız lazım benim tabii. Ben onu önce bir anlayayım. Bunu buraya katladık, buraya geldik. Sonra bunu üstüne mi katlıyoruz? Heh. Bunu şöyle üstüne katlıyoruz. Şu karaladığım yerleri bir sileyim. Bakalım neler olacak. Daha doğrusu şu şekli ben bir açayım. Şöyle açtım. Böyle açtığım zaman bu buna eşit, bu buna eşit. E sonra nasıl açacağım sevgili dostlarım? Şuradaki şekil, şuradaki şekli verdi. Dolayısıyla şunu şöyle uzatıp şöyle açtığım zaman da ilk üçgeni buldum. Katlama çizgisi dediği hangi çizgi? Sanırım şu çizgi. Sevgili dostum burada bir açıortayın var. Burada bir açıortayının olması buradaki açıyı kapsamadığı için A'ya ait açıortayı bilmeyiz. Ama şunu biliriz. Hocam bu kenarı ikiye bölmüştük değil mi şu katlamada? Evet. Bununla bunu birleştirmek ne demek? Şu B C miydi? B C kenarına ait kenar ortayı bulduk demektir. Kontrolü de sağladık. Hemen diğer soruya geçiyoruz. dört nolu soruya geldik. Aşağıda oyuncak helikopter uçuran bir çocuk gösterilmiştir. Hocam burada dik üçgen var belli. Hiç daha soruyu okumadan bir çizeyim. Burası on altı, şurası bir. Bakalım başka neler olacak. Aa, on iki, on altı, yirmi özel üçgenimiz var. üç, dört, beş üçgeninin katı. Yerden yüksekliği merdiven duran çocuğun helikopter uzaklığı yirmi ve A ile B arasındaki uzaklık on altı. Buna göre helikopterin yerden yüksekliği on iki bir daha on üç olacak. Ben böyle şekilli soruları çok seviyorum. Çözmesi çok keyifli ve kolay oluyor çünkü sevgili dostlar. Geçelim hemen beş nolu soruya. Evet sevgili dostlar, beş nolu soruya kadar geldik. Diyor ki şekildeki A B C D karesinin bir kenarının uzunluğu yedi. A B C D'nin bir kenarı yedi ve A E eşit G C. A E eşit G C, yani tam ortada duran başka bir karemiz var ve bu da eşittir iki kök iki. Hocam yedi yedi tamamı yedi kök iki. iki kök iki burası, iki kök iki de burası dört kök iki. yedi kök ikiden dört kök ikiyi çıkar, yedi eksi dört üç kök iki. Hocam şurası üç kök iki. E, dolayısıyla burası üç ve üç. <laughs> Harika gidiyoruz. Buna göre E F G H küçük karenin çevresi üç kere dört on iki sevgili dostlar. Kolay bir soruydu. Kontrol ettik. Hemen yanında duran Luna Park sorusuna geçtik. Şekildeki M merkezi dönme dolabının yerden yüksekliği elli iki metredir. Görkem zeminden on metre yükseklikteki. Hocam burası onmuş. Şuradan şuraya kadar on. E buradan buraya iki, on iki, elli iki eksi on iki. Şuradan şuraya kadar kırk. E ikiye böl yirmi yirmi. Yani ya dönme dolabın yarıçapı yirmi sevgili dostlar.
Bu yirmiyi şuraya şöyle bir not ettik. Elde var bir. B noktasından dönme dolaba binmiştir. Görkem'in bulunduğu kabinin tabanı yerden on dört yüksekteyken hocam on zaten var. dört daha yükselsin. E iki de kabinin yüksekliği var altı. Şöyle bir doğrusal çekersek burası iki ise buraya kalır dört. E tamamı yirmi idi, burası on altı. Hocam şurada bir dik üçgen var. Bu dik üçgeni alıp dışarıya çiziyorum. Şöyle dışarıya çizdim. Burası on altı, burası yirmi. Yarıçap çünkü burası, unutma. Hocam hınını on altı yirmi. üç, dört, beşin dört katı bu. on iki, on altı, yirmi sık sık sorarlar dedim. Sakın unutmayın. Şu uzunluk on iki. Yüksekteyken A'nın B'ye olan uzaklığı on ikiyi bulduk. Peki. A noktasının B noktasına olan uzaklığı. Hocam şurası A oldu mu? Oldu. Şurası B oldu mu? Oldu. Şunu soruyor bana. E burayı on iki bulduk. Burayı altı bulduk. Yeniden bir üçgen tasarlıyorum. Şurayı on iki bulduk. Burayı altı bulduk. Hocam sen pratik bir yol öğrettin. Dik kenarlar birbirinin iki katıysa küçüğün kök beş katıdır bu uzunluk demiştin. Bilemeyenler için de altının karesi otuz altı, on ikinin karesi yüz kırk dört. Bunları topladık yüz seksen. E bu yüz seksen neye eşit? Şuraya x dersek x'in karesine eşit. Dolayısıyla x eşittir kökün içinde yüz seksen. E bu kökün içinde otuz altı çarpı beş, otuz altı dışarı altı diye çıkar. altı kök beş. İsteyene uzun uzun, isteyene kısa kısa tüm metotlarla çözmüş oldum. Hemen önümüzdeki sorulara geçiyoruz. Bir nolu soru diyor ki dikdörtgen prizma şeklindeki sunta plakalar depoya kaldırılacaktır. Dikdörtgen şeklindeki depo kapısının ölçüleri yukarıda verilmiş. Hocam bu tarz sorularda her zaman çapraz uzunluk işinize yarayacak. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgenden iki buçuk metre diyoruz çapraz olarak sokarsak. Buna göre aşağıda ölçüleri verilen sunta plakalardan hangisinin deponun kapısından geçebilmesi için en az iki parçaya ayrılması gerekir? Hocam dört metre var, bir nokta dokuz metre var. bir nokta dokuzu ben burada çapraz tutarak şu tahtayı şöyle çapraz olarak sokup tek parçada geçirebilirim. Bunu bölmem gerekmiyor ne kadar büyük görünse de. E, bir buçuk metre var, iki nokta üç metre var. iki nokta üç olanı şöyle eğik geçirebilirim. iki buçuktan küçük. iki nokta altı, iki nokta yedi var, iki nokta dört ve üç var. Hocam iki nokta dört olan iki buçuktan çapraz olarak geçer ama bunun iki uzunluğu da iki buçuktan büyük olduğu için bu tahtayı iki parçaya ayırmak lazım. Kontrolümüzü yaptık. C'yi bulduk ve hemen iki nolu soruya geçtik. Evet arkadaşlar, iki nolu soru diyor ki yukarıdaki A B C üçgeninin B açısına ait açıortayı şekilde verilen doğru parçalarından hangisi olabilir? Bunu görmek için arkadaşlar şekle bir zoom yapacağım. Zoom yapmış halini getiriyorum. Evet arkadaşlar, şeklin zoom yapılmış hali önümüzde. Aşağı yukarı açıyı ortalayan bak. Şuradan tam çapraz giden kırk beş derece bölen bir şey var ama bu doksan olmadığı için kırk beş kadar gidemez. Yani B M olamaz. E, doksan dereceyi geçmiş bir üçgen olduğu için kırk beşten daha az giden de olamaz. Yani bu ikisini eledik. kırk beşin biraz fazlası var bak burada L'de. Çünkü doksanın biraz fazlası var. Cevabın B L olabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Hemen eski haline döndürüyorum soruyu. Cevabın B L olduğuna inanıyorum demiştim. İşaretimi koyuyorum, kontrolümü sağlıyorum ve hemen üç nolu soruya geçiyorum. Şekildeki A B C üçgeninde A büyüktür B büyüktür C'den. A açısı büyükse B'den, bu kenar bundan küçük olacak. Yani on bir büyüktür üç x eksi beş bölü iki, o da büyüktür beşten. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler. Hocam her yeri iki ile çarp. yirmi iki büyüktür üç x eksi beş büyüktür on. Ne yaptık? Paydadan kurtulduk. Pekala. Hocam efendim. Eksi beşi hem bu tarafa hem bu tarafa çiftli eşitsizlik çözmeyi öğreteyim ben size. Eksi beş buraya artı beş geçer. on beş olur. Eksi beş artı beş geçer. yirmi yedi olur. Arada üç x kalır. Her yeri üçe böl. dokuz büyüktür x büyüktür beş. dokuz ile beş arasında olacağı için altı, yedi, sekiz olacaktır. üç farklı tam sayı değeri bizi karşılayacaktır. Hemen aşağıda görünen dört nolu soruya geçiyorum. Tunç, Mete ve Burç bahçede oyun oynamaktadır. Üçünün aynı doğrultuda olmadığı bir anda Burç'un Tunç ve Mete'nin gergin bir şekilde tuttuğu ipe olan uzaklığı beş metredir. Hocam Tunç var, Mete var, Burç var. Bunlar bir oyun oynuyorlar sanıyorum iple. Üçgen çizeceğiz. O belli oldu zaten. Üçünün aynı doğrultuda olmadığı demek üçgen demek. Burç'un Tunç ve Mete'nin gergin tuttuğu ipe, Burç'un Tunç ve Mete'nin tuttuğu ipe olan uzaklığı yani şu doksan derece yani yükseklik beş metredir. Buna göre Tunç'un, Burç'un Tunç ve Mete'ye olan uzaklıkları toplamının metre cinsinden değeri hangisi olamaz? Hocam burada dik üçgen var. Burası en, en az altı olacak. Yani hatta beş buçuk bile diyebiliriz. beş buçuk bile olur. Yani beşten büyük bir şey olacak. İkizkenar bile olsa burası bile beş buçuk olsa ikisini topladığım zaman on bir yapacak. Hiçbir şekilde on olamaz. Niye? E iki tane beşten büyük kenarın toplamı nasıl onu eşit olabilir ki? Mümkün değil. Cevabın Adana olduğunu düşünüyorum. Kontrolümü yapıyorum ve hemen beş nolu soruyla yolculuğuma devam ke diyorum. beş nolu soruya geldik. Aşağıda bir otobüs durağından Luna Park'a giden A B C yolu ve çimlere basılarak parkın içinden geçildiği için oluşan bir patika yol gösterilmiştir. Çimlere basmayın. Hemen buradan toplumsal mesajımızı verelim. Belediye çimlerin daha fazla zarar görmemesi için A D arasında doğrusal bir yol yapmıştır. Yani şurayı kastediyorlar sevgili dostlar. Pekala. Buna göre dik üçgen biçimindeki A D C bölümünde açılan A D yolunun uzunluğunun metre cinsinden en büyük tam sayı değeri kaçtır? Hocam çok kolay soru. Burası dik olmuş. E burası elli ise burası elliden küçük olan kırk dokuz olabilir en fazla. E çok kek soruydu. Kontrolü <laughs> sağladık ve hemen altı nolu soruya geçtik. Ahmet Bey'in üçgensel bölge şeklindeki arsasının caddeye bakan kenarının uzunluğu yirmi dörttür.
Ahmet Bey'in arsasının çevre uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre en az kaçtır? Hocam şu ikisinin toplamı bundan büyük olacak. E yirmi beş oluversin. E yirmi dört de burası oluversin. En azı soruyor ya, topladığım zaman kırk dokuz aradığım cevap oluversin. Kontrolümü de sağlayıvereyim. Hemen yedi nolu soruya geçivereyim. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen A B C üçgeninde A B ve B C kenarları üst üste gelecek şekilde katlanıp açıldığında bunu artık öğrendik dostlar. Burayı buraya taşıdığın zaman açıortay oluşturursun. Bu açıortay nedir? B açısına ait açıortay. Tabi sadece bu mu? Bu üçgenin diğer özelliklerini de bir inceleyelim. Belki ikizkenar üçgendir ve aynı zamanda yükseklik yapar. Peki ikizkenar mı? Bunu sayacağız. Dikkat edelim. Hocam iki, dört, beş birim. Peki bu kenar kaç birim? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Aa, beş, beş olduğu için bu bir ikizkenar üçgenmiş dostlarım. Yani ben buradan çektiğim zaman ikizkenar üçgen olduğu için hem kenar ortay olacak, hem yükseklik olacak, hem açı ortay olacak. Bunların üçünü de sağlayacak. Kontrolü ben de sağlayayım. Hemen önümdeki soruya doğru, böyle yeşilliklere doğru bir yelken açayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz uzun oldu ama üçgenleri de Hız Yayınları'nın sekizinci sınıf matematik soru bankasından bitirmiş olduk. Buradan sonra bir süre duracağım. Canlı yayınlarla birazcık ders anlatacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Uzman soru bankasılarını, hani sadece Hız Yayınları da değil, Newton'un All Star'ı, şusu busu zor soru bankalarına döneceğim artık sevgili dostlar. Ama mesela bir videoya sadece hızın uzmanını koymayacağım da hem All Star hem hız hem soru avcısı hem bir şeyler. Bu istediğiniz yeni nesil soruların olduğu, zor soruların olduğu böyle karışık videolar yapacağım. Konu konu seçeceğiz. Bununla ilgili yorumlara hangi konulardan yeni nesil zor soru istediğinizi muhakkak yazın. Ee, sırayla değil konu konu gideceğim sevgili dostlar. Evet, lafı fazla uzatmıyoruz. Alican Hoca'yı takip ediyoruz. Arkadaşları çağırıyoruz. Kanalı büyütüyoruz. Videoların hepsini ve hepsini sonuna kadar izliyoruz. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.